Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Şimdi evet, bugün sizlerle birlikte ciddi soruyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kamerayla yanımızdayız. Bugün oynayacağımız oyunun adı Solucan oyunu, evet. Solucan avı. Bak, solucan avını oynatıyor. Ben biriktirdim arkadaşlar, bakın göstereceğim. Şimdi evet, burada biriktirdim. Hazırda şu yüzü almam lazımdı. Bakın. Yüzü almam lazım. Bir de size en iyi şeyi göstereceğim. Bakın paralarını şey yapmamız lazım. Son solucan koleksiyonunu topla 7. Sonra bunu da başarmamız lazım. Doğru. O solucan ki yüksel. Tamam, evet. Buna da yükselteceğim. Son arkadaşlar 10 tane kaldı. 10 tane sizler yapacağım ama bu arada izlemenizi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Let's go diyoruz. Evet. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Zamanlayalım başlayalım yoksa solucan mı? Yorumları yazın. 3, 2, 1. Bu. Evet. Bismillah. Let's go. Şimdi evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Ve evet. Şimdi evet. Hadi bakalım. Bir senin solucan biri geliyorsa onu geliyor diye bana haber ver, tamam mı?
Tamam.
Evet, let's go diyoruz. Devam ediyoruz, evet. Bu alanda lazerler şey var. Lazer alanında var. O yüzden ben burada bu alanda kalmam lazım. Evet, daha önceki diğerdeki YouTuber'ları inançla sevindim. Ama da abi kişi öldü. Kişi öldü. Dostum alamazsın. Alamazsın dostum. Seven de. Evet. Solucan oynayanlar oynasın arkadaşlar. Biz zaten yorulacağız. Neyse evet. Bizim amacımız devam etmesi için kasmamız lazım. Hadi bakalım evet. Şimdi şuradan şey yapalım. Ah. Az kalsın. Yuh. Ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Şimdi evet. Şurada yukarıda gördüğünüz gibi alma sakın kardeşim, senin benimle ağzına yumruklarım. Az kalsın şu yılanı şey yapıyorum. Evet. Bismillah diyorum, başlıyoruz evet.
Evet. Bizimki neredeyse bitti. Şuraya bir tane gireyim. Evet. Yukarıda diyor ki bir saniye. Hangi bir saniye? Eyvah. Eyvah, köşeye sıkışacağız. Dur dur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç, kaç şuraya. Aş eyvah. Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Uy, sonunda kaçtık be. Üf. Arkadaşlar abone olun ki daha çok kazanayım. Abone olmazsınız. Vallahi ne yapalım yani. O yüzden hemen hemen abone olun da serimiz gelsin. Bir de bildirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimler sizde, ziller de çalsın da unutmayın sakın. <clears throat> Tamam evet. Bismillah. Hala arkadaşlar 20 abone olmamız lazım. Hemen abone olun ki serimiz ki de gelsin. Oh my god. Az kalsın ölüyordum. Üf. Baby. Burada versin diğer derken şey oldu. Ya canın gidiyordu ya. Of ya. Az kalsın ölüyordum ya. Şu arkadaki solucan yüzünden yakalanacaktım. Varsa da evet. Evet. İlk 3 yüksel. Yüksel ve 20 saniye orada kal. Ben biraz göreve değiştireceğim. Ama bitti tamam. Evet, bittiyse o zaman toplamaya başlayayım. Evet. Şimdi daha fazla abone olun ki hayvan evet. Nereden alan varsa da. Öf, kaçtık sonunda be. <gasps> Hayır. Ya. Olan yapmıştım ya. Öf ya. Öf. Yapmıştım ya. Vallahi yapmıştım. Evet. Bizim amacımız ne yapmamız lazım da bilmiyorum. Oğlum yaklaşmıştım ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Bizim amacımız şuna ulaşmak. Son kez de buna ulaşalım. Evet. Paramız çok fazla. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Let's go. Let's go deselim. Daha devam evet. Şimdi evet. Hayatta kalalım. Evet. Bu arada yukarıda ne diyor ben de bilmiyorum. O yüzden dikkatli oynamam lazım.
Arkadaşlar beni izleyin şu anda. Beni izleyin. Cidden. Oo. Şu kardeş benim benden intikam alacak. Onun şeyin mıknatısı varmış. Nadas. Ne diyor? Sana seslenecekken ölecektim az kalsın. Evet, yukarı çıkmam lazım. Ben aşağıda gördüm zaten. Benim IShowSpeed. Aynı IShowSpeed gibi kafayı yemeyeceğim.
Kral, kral.
Orada. Kral evet. Benim amacım kral olmam lazım. Kral orada. Ama süre bitecek zaten, yapamam. O yüzden hemen ciddi böylesine ne? Biraz daha serimiz de gelsin de. Tamam evet. Oo tamam.
Şu an 2210 2000 kaç olduk?
Bilmiyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Hayvanım. Evet.
Yine geliyor. 3, 2, 1 ve genişledi.
Aa evet, genişledi. Evet, bize gelmedi. Şükür.
Şu an bizi gördüğünüz gibi biz şu an en alttayız. En üstte doğru çıkmamız lazım.
Tamam evet.
En alttaki biziz 2930 2969. En üstteki de 18.118. Yani en üstteki şu Noel Baba olabilir.
Ne?
Noel Baba. Aa, en üstteki bu. En üstteki şu kırmızılı.
İnşallah biz... Hayır!
Bak. Aa, ondan daha büyük var.
Ya ben aşağı şey yaptığımda... Seni. Bak şimdi oraya da geleceğim, oraya da geleceğim. Ben biraz büyüyeceğim.
4. Yine daralacak.
Daralıyor. Eyvah. Öf. Hayır lan. Aa. Abone olun ya.
Evet. Arkadaşlar tam durdurdum, abim öldü.
Evet. Ama neyse. Sonuçta kazandık, evet. Bakalım alabiliyor muyuz? Aa, aldık, evet. 11 seviye 12 seviyeye ulaşıldı. Evet. Selim. Kat yapayım mı yapmayayım mı?
Ya.
Yapacağım ya. Evet, sorunun reklam çözülür mü? Evet. Eğer ki bunu oynamak istiyorsanız like atıp abone olup bana destek olursunuz. O zaman başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.